Diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
Eskiden dostluk derbisi diye bir şey yoktu. Rakipler arasındaki mücadeleyi hizada tutmak zordur. Yani ortalık darmaduman olacak demiyorum ama işlerin kızışması mümkün.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. İsabetsiz bir pas. Pedro Malheiro. Barış Alper Yılmaz sağ oynuyor.
İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor.
Can sıkıcı bir durum. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Barış Alper Yılmaz. Güzel bir müdahale. Vişça. Mertens ve şut geliyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve öne geçiyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-six minutes is number ten,
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Dries Mertens.
Çok güzel. Draguş. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Banza. Aramıza yeni katılan İzi kaleyi deneyecek. Savunma rahat bir nefes alıyor. Kerem Demirbay. Şansını deneyecek. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Çam. Vişça.
Güzel bir pas geldi. Galatasaray topu tekrar alıyor. Çam, Çam ve şut! Gol geldi. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu. Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Trabzonspor skoru eşitledi.
Tribünlerde parasının hakkını almadığını düşünen yoktur herhalde.
Draguş taça çıkıyor. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Barış Alper Yılmaz. Mertens faulün hedefi oluyor. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Galatasaray hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim. Bardağın yarısı dolu, yarısı boş. Skor bir bir. Enteresan bir maç izliyoruz. Taraflar soyunma odasına bir bir eşitlikle gitti. İkinci yarıya başladık. Top dışarıda, bir taç daha. Çam ve topu kaptırdı. Barış Alper Yılmaz şutu gönderdi. Lundstram iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Ve pasa müdahale geldi.
Hem azimli hem de etki açısından mükemmel bir performans.
Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Kontratak şansları var. Mertens. Mertens! Savunma hep birlikte oh çekiyor. Barış Alper Yılmaz offside pozisyonunda.
Güzel yakaladı. Lundstram. Draguş. Geçmeyi başardı.
Şam topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Sert bir müdahale oldu. Uzaklardan deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Çam. Vişça.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Çam golünü attı. Devamını arıyor. Vişça oyunu iyi açtı. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
İşte şut! Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Sol kanada oynadı. Yakında arka şut deniyor. Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
The goal scorer for Galatasaray after eighty-seven minutes is number thirty-four.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Substitution.
Galatasaray maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaydetti.
There will be three minutes added time.
Maçın sonu kargaşa dolu olacak. Sürprizlere hala vakit var.
Tehlikeli bir pas.